Şimdi bazı ameliyatları yapmıyorum. Bazı ameliyatları da sana gerek yok diye yapmıyorum. Ben temporal lift yapıyorum kardeşim. Gerek varsa temporal lift ameliyatı yapıyorum. Yaptığım insanları da anlayamazsınız. Hoş geldiniz. Program partnerim ve hayat
Ortağım.
ortağım. Azeriler yoldaş diyor, biliyor musun karısına?
Ne güzel işte.
Çok güzel laf değil mi?
Harika. Yoldaşa okey oldum ben ya. Bence gayet güzel.
Tamam. Ama ondan sonra da başa düştüm derim.
Biz de evliliğimiz için, biz de bundan sonra birbirimize yoldaş diyebiliriz.
Hayırlı sabahlar derim. Sabahınız hayır olsun. Sabahınız hayır olsun derim.
Ya sen niye abi bu esprileri bu kadar uzatıyorsun? Güldük evet. Çok komik.
Gülmüyorsun. Gülmüyorsun ondan.
Ama komik değil çünkü gülmüyorsan bırak.
Okey, peki devam.
Tam evliliğimizle ilgili konuşacaktım burada.
Ha, konuşsana hadi, ne?
Bir şey yaptık ya maşallah. Nazar değmesin diyelim. Biz bu işi şey yaptık yani.
Ne?
Başından beri. Güzel giden bir evliliğimiz var yani maşallah diyelim.
Bence de. Ben çok dillendirmesek mi ya?
Değil mi?
Hani nazar. Nazara inanırım.
Ben aralarda zaten senden şikayet ediyorum ortalıklarda.
Nazara inanırım.
Normalde şikayet edilecek bir tane bile bir şeyin yok.
O güzel.
Ama ediyorum yani arada hani.
Şey olsun diye. Hani çocuklara çirkin denir.
Şimdi herkes kocalarını, ha şimdi herkes kocasını kötülerken ben şimdi orada öyle havalara bakmayayım diye arada ben de bir şey söylüyorum.
Arada.
Hmm.
Ne diyorsun mesela?
Hani bizimki de bana dün yanı, bana su, ben uyurken su getirmeyi unutmuş, başıma koymayı unutmuş lanet adam diyorum.
Ali. Köpek. Ha.
Öyle yani.
Hadi gir. Mevzuya gir. Ne konuşacağız? Yine değerlendirme videosu mu ya?
Yok ya, değerlendirme yapmayacağım da. Şimdi bak benim bütün arkadaşlarım, çevrem, ay işte Ali'ye sor, Ali onu yapıyor mu? Ali bunu yapıyor mu? Ali'ye sorduk bunu yapmıyormuş. Sizde şu var mı? Ali'ye sordum öyle demedi. Le geçiyor benim ömrüm.
Hı. Aşkım sana bir şey söyleyeyim mi? En sıkıldığım mevzu bu ya.
Şimdi sen neleri, mesela sen bazı işlemleri, sadece ameliyat da değil, bazı işlemleri ve bazı ameliyatları yapmıyorsun.
Gerçekten. Evet. Şimdi bir gerçek var.
Neleri yapmıyorsun, neden yapmıyorsun?
Ba- bazı ameliyat...
Bu şey yapacağız ama devam edeceğiz ama Ufuk sence boynuna yapışıyor olması sesi hışırdatır mı? Gel ya bir kere de bir gül cemalin gözüksün.
Merhaba.
Marabayım.
Hırsızlatmaz o şeyi var.
Hmm, tamam.
Tüy var ya. Hani atkılı, atkılı tüylerimiz var. Mikrofonlara atkılı tüy aldırttım. İnanılmaz iyi geliyor.
Batsın diye değil mi?
Buram, bak şuram inanılmaz gençleşti.
Peki aşkım, evet.
Süründük. Güzel bir espri. Bak Ufuk gülüyor.
Şimdi hayatım, ben bazı ameliyatları yapmıyorum. Tamam mı? Bazı ameliyatları da herkesin sürekli şey yaptı. Ama hocam siz o ameliyatı yapmıyorsunuz. Gittim bilmem kim. Ha dur bir dakika ya. Birazcık da ben şikayet edeyim ya.
Hı.
Bir sürü hastam var. Sürekli bana geliyorlar bu arada. Hani sen bir şeyi kötü yaparsın gider. Son derece mantıklı bir hareket, tamam mı? Abi kötü yaptığın bir şey olursa hasta da sana bir daha gelmez. Sürekli bendeler. Şeyleri bir geliyor mesela. Dudaklar böyle garip bir şey olmuş. Şey yaptırmış. Lip, lip lift yaptırmış. Ya da temporal lift yaptırmış. Ben hani ayıp olmasın diye çoğuna, zaten benim öyle bir olayım var ya, hani kimseye size şu ameliyat lazım falan demem. Çoğuna hiçbir şey söylemiyorum. Hocam siz bana bilmem ne yapmadınız. Ben de gittirdim, baş, gittim başka yerde yapmak zorunda kaldım. Misal niye yapmadım? Gerek yok dediniz. Var mıymış? Yokmuş, düştü. Şimdi bazı ameliyatları yapmıyorum. Bazı ameliyatları da sana gerek yok diye yapmıyorum. Ben temporal lift yapıyorum kardeşim. Gerek varsa temporal lift ameliyatı yapıyorum. Yaptığım insanları da anlayamazsınız. Hakikaten anlayamazsın. Onlar çok memnun. Etrafında kimse anlamıyor. Hani böyle cat eyes bilmem ne zart zurt o şeylerden de olmuyor. Deep plane facelift. E yapıyorum. İhtiyacı olan adama yapıyorum. Ali bilmem ne yapmıyorum dedi. Ben de gittim bilmem nerede yaptırdım. Ya ihtiyaç yoksa senin ihtiyaç... Ha, yapmadığım ameliyatlar var. Rinoplasti yapmıyorum. Burun ameliyatı yapmıyorum.
Burun ameliyatı.
High def liposuction yapmıyorum. Orada hani karın kası bilmem ne şey yapmıyorum.
Hı hı.
Kombine ameliyat yapmıyorum. Ya insanlara söylüyorum. Diyorum ki memenizi ayrı zamanda yaparım. Karnınızı ayrı zamanda yaparım. Niye? Çünkü sekiz saat size ameliyat edersem ölme riskiniz var. Ya popoya yağ enjeksiyonu yapmıyorum. Ölme riskin var. Anlatabiliyor muyum? Bunları insanlara hani söylemekten bıktım usandım ama onlar etrafta konuşmaktan bıkıp usanmıyorlar. Ali bilmem ne yapmıyor. Niye yapmıyor? Yapıyorum. Sen sordun mu bana siz bu ameliyatı yapmıyor musunuz diye. Sen bana dedin ki benim buramı kaldırır mısın? Ben de dedim ki ihtiyaç yok. Ben orayı ultrasonla da kaldırırım. Oraya küçük fillerla yaparak da kaldırırım. Zaten senin ihtiyacın olduğunda ameliyatı hak edecek yere geldiğinde benim o bahsettiğim şeyler işe yaramaz. O zaman sadece elimizde ameliyat olur.
Anlatabildim mi?
Bazısı da ama yaptırıyor sonra memnun.
İşte yani bu bir konsantrasyon, e, yoğunluk ne denir? Şans. Senin o ameliyat sana ihtiyacın yokken yapılıp da iyi olma olasılığı yüzde yirmi mesela. Ama kötü olma olasılığı yüzde seksen ise ben yapmıyorum.
Şimdi evet bir saygı duyuyorum buna. Ee, ama sen de bence gidip yaptırana saygı duyuyorum. Mesela Bella Hadid.
Ya ben yaptırana saygı duyuyorum ama onlar ondan sonra bana gelip hocam sizin dediğiniz oldu düş dediğinde de dalgamı geçiyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Şimdi de geçiyorum. Suratlarına da geçiyorum. Hocam ben sizi aldattım. Niye aldattın? İşte ben dudak yaptırmak istedim. Siz yapmadınız. Ondan sonra ben de bir yere yaptırdım. Çok kötü oldu. Şimdi tekrar size geldim. Burnu. Haklı olarak ondan sonra da ellemiyorum diyorum ki yok yani ben şimdi bu dudağı düzeltemem. Niye? Ben tamirci değilim ki.
Evet tabii canım.
Bella Hadid.
Evet şimdi Bella Hadid belki kaç on beş on altı yaşında temporal lift oldu demek ki yani. Çünkü bu kız çocukluğunu biliyoruz bunun. Sonra da literatüre Bella Eyes olarak geçti.
Ya eğer eğer ka, ka, kaşları çok düşükse, buralar böyle aşağı bakıyorsa anlatabiliyor muyum? Öyle de bir form var ya.
Benim gibi işte normal, hayır o kadar absürt değil. Normal benimki kadar düşük. Mesela o bahçede çektiğimiz programda ya var ya ben utandım ya, bir plastik cerrah eşi olarak ben yerin dibine geçtim, sen geçmedin ya.
Aşkım sana bir şey söyleyeceğim. Bir, bir dakika. Abart. Ne, neyi, ne varmış?
Vallahi. Abi gözlerim yine böyle düşük.
Peki şimdi niye böyleler?
Aa, yine düşük.
Tamam. Düşük mü şu anda?
Evet.
Ufuk?
Hayır botoksum oturdu. Okey o birazcık kal.
Ha! Ne dedin? Bir daha söyle.
Botoksum oturdu.
Bir de bahçedekinde oturmamıştı değil mi?
Tabii belki daha yapmamıştık bilmiyorum.
Peki botoksla düzelebiliyor muymuş?
Yapmışızdır yani.
Kalkabiliyor muymuş?
Hayır kalkamıyormuş bak.
Ne istiyorsun abi? Yani böyle uzaylı gibi ta nerede olsun?
Uzaylı gibi değil bak bu. Şu. <laughs> Hocam şu.
O, sence sana bir şey söyleyeceğim.
Bak. Bak şu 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 şu.
Okey, o kadarcık şey için ameliyat olmayı... Orada iki milim falan oynattın şu anda.
İki milim oynatacak bir şey bul o zaman.
Ben yapacağım zamanı biliyorum. İstiyorsan git, bir sürü adam var. Hocam siz yoktunuz. <laughs> Sonra da benim işim vardı.
Allah aşkına valla bana birini tavsiye etsen <laughs> gideceğim zaten.
Ha bak benden bazı ameliyatları benden iyi yapan insanlar varsa ben o ameliyatı yapmam.
Sen yapmadın, ben de başkasına gittim. Hı hı.
Toparlamak gerekirse ben temporal bu kameramı hocam bu kameramı
Açıklamamızı yapalım. Dol. Ufuk ağlayacak çünkü.
ha değil mi? Buraya.
<laughs> Gözlere dol.
Gözleri yaşardı. Gözleri yaşardı.
Ağlayacak. Şimdi çenesi titriyor.
Ben temporal ağla. Sen arkadan ağladı. Ben temporal lift yapıyorum.
Nı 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 nı.
Temporal lift yapıyorum. <laughs>
Ay, evet.
Temporal lift'e ihtiyacı olan insana yapıyorum. Yüz germe, derin plan ihtiyacı olana yapıyorum. Meme ameliyatları ihtiyacı olana, iyi olacağını düşündüğüm insanlara yapıyorum. Ben plastik cerrahım. Bunların hepsini yapıyorum. Bu işten para kazanıyorum. Senelerdir yaptım. Ya sadece bak sadece askerde. Oğlum askerde meme ameliyatı yapar mısın? Belki elli tane yaptım.
Asker eşlerine herhalde.
Eşlerine, kızlarına, şeylerine, annelerine. Asker dediğim hani komutanların.
Anladım canım.
O sayede inanılmaz askerlik yaşadım ya. Çok iyiydi. Bir de Gölcük'te yaptım.
Asker anısı mı anlatacağım?
Bir programda asker şeyi olarak yapabilir miyiz ya?
Onu lütfen ben olmazsam Ufuk da asla dinlemez seni. Biz Ufuk'cumla aşağıda küçük birer drink alırken sen burada.
Ne yapayım? Tek başına program <laughs> yapacağım.
<laughs> Yok, ben sana bir tane şey yaparım, bulurum. Bir tane spiker ayarlarım ben sana.
Tamam. Veysel'le yapayım.
Ama Veysel'in soruları seni şey yapabilir, zorlar. Neyse kısaca yok.
Peki başka soru var mı?
Ha, senin yapmadıklarını konuştuk. Konuştuk işte.
Ya olayın içerisinde Kardashian olmayınca sen programı şey yapmıyorsun ya.
Yok ya, benim temporalime yine laf ettin de o yüzden programdan çöktüm.
Götürmüyorsun. Senin temporalinin ameliyat edileceği bir zaman var.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bir şey anlatacağım. Şimdi Ali bazen kafasında o şey kurgusunu yapamıyor. Mesela Leyla'nın kardeşlere arkadaş demesi gibi.
Ne yapamıyormuş Ali?
Ee, şey kurgusunu yapamıyorsun. Yani mesela biri geliyor, bu benim hastam mı? Ya hastası tabii geldiğine göre de.
Ha dışarıda değil mi?
Hayır, burada.
Ha.
Benim arkadaşım da mı tanıyor yoksa yıllardır geldiği bir hastası olduğu için mi tanıyor? Bilmiyor. Şimdi festivalde bir arkadaşıma rastladım. Senden botokstan çıkmış, tamam mı?
Abi onlar da söylesin.
Hayır, tamam.
Ben herkesi nasıl? Ben günde elli tane insan görüyorum.
Hayır ama bununla da sürekli karşılaşıyoruz, şey yapıyoruz. Hayır demişsin ki bir de ama hani kızı tanıyorsun zaten, senin hastan da benim arkadaşım. Kız bana diyor ki, Ali bana dedi ki benim eşimin de göz kapakları düşüktür. <laughs> Ya aynen zaten şey hani hiç tanımıyormuş gibi konuşmuşsun.
Herkes eşinin arkadaşı.
İyi kötü bir şey söylememişsin de.
Buradan ondan da özür diliyorum ya.
İsim vermiyoruz, hasta mahremiyeti belki.
O zaman <laughs> kod isim verelim. Nehir. <laughs> Damla.
Tamam peki. Ne yapıyoruz? Bitiriyor muyuz programı?
Bitirelim ya. Leyla'yı çağıralım.
Hmm.
Leyla bitirsin programı.
Bir gün öyle yapalım ya Ufuk. Çok trollemese programın başından çağırırız da burada bizim yakamızdan inmez.
Bence Ufuk'un yakasındayım ben. Beni çevir.
Evet. Ha.
Beni döndür.
Ne diyor biliyor musun? Ben Ufuk'u görmek istiyorum diyordu bana. Evet evet. Şimdi var ya çıldıracak sevinçten.
Aynen.
E işte onun, onun için. Sen onları yapıyorsun, sonra benim belim ağrıyor sürekli onu yapmaktan.
Aynen. Ya da belki hiç babası bugüne kadar yapmadığı için ilk yapanda bütün şefkati
Kapat. Ben mi yapmıyorum? Çocuk onu nereden biliyor zannediyorsun? Ufuğa kendi kendine mi anlattı? Böyle çeviriyorsun. yüz seksen derece.
bir kere döndürüyorsun, sonra üç gün şey yatıyorsun.
yüz seksen derece.
Belinde çelik korseyle <laughs> yatıyorsun.
Ah, ah, ah. Ne kadar komiksin ya.
Tamam peki. Kapatıyoruz.
Hoşçakalın.